Değerli bir konuğumla konuşacağız. Sol Parti Parti Meclis Üyesi Sayın Alper Taş şu anda karşımda. Sayın Taş merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ordu Terzi Fikri'yi iyi bilir dedi. Nasıl biliriz Terzi Fikri'yi? Kimdi Terzi Fikri?
Evet, Ordu'nun, Fatsa'nın Terzi Fikri iyi bildiği açıktır. Çünkü Terzi Fikri şu ana dek Türkiye'nin demokrasi hayatına bakın, tarihine bakın. Farklı bir demokrasi anlayışını, halkın gerçekten kendi sözü, eylemi ve örgütlenmesiyle kendi demokrasini inşa ettiği, sözünü söylediği, halk egemenliğinin gerçek manada hayata kavuştuğu bir demokrasi örneğini Türkiye ve bütün dünya halklarına armağan eden çok önemli bir halk önderidir, devrimci halk önderidir. E, sadece e, bu özelliği Türkiye ile de sınırlı kalmamıştır. Dünyanın birçok ülkesinde Fatsa pratiği, Fatsa deneyimi, Fatsa demokrasisi örnek alınmıştır. Uygulama mesela Porto Alegre deneyimi örneğin bunlardan biridir. Birçok yerde Fatsa bir demokrasi modeli olarak incelenmiş, araştırılmış ve hayata geçirilmeye çalışılmıştır. Fatsa doğrudan demokrasidir. E, temsili demokrasiyi aşan doğrudan demokrasidir. Doğal olarak e, Fikri Sönmez'in temsil ettiği demokrasi anlayışının ve ufkunun yıllar sonra, kırk üç yıl sonra bugün Türkiye'yi bir tek parti, e, tek, pardon, tek adam rejimiyle yöneten ve iktidarın bir insanda, bir kişide, bir adamda cisimleştiği demokrasi adı altında ucube bir sistemle yönetildiği bir ülkede, bir sivil diktatörlüğün Erdoğan eliyle inşa edildiği bir ülkede, tabii Erdoğan'ın böyle bir demokrasi ufkunu hayata geçirmiş, bir pratiği örgütlemiş, halk nasıl yönetilir değil, e, halk nasıl yönetir anlayışını somut olarak uygulamış bir halk önderini e, bizzat o topraklarda eleştirmesi, o topraklarda karalaması anlaşılır bir şey. Çünkü Fatsa demokrasi geçmiş bitmiş demokrasi değildir. Sadece yarım kalmıştır, tamamlanmamıştır, tamamlanacaktır, e, tamamlanacaktır ve Türkiye'nin geleceği ve demokrasinin geleceği esasen Fatsa'da temsil edilen, Fatsa'da hayata konulmuş sekiz aylık bir pratik olarak sınanmış olan demokrasidir. Bugün bütün dünyada temsili demokrasi krizde, bütün dünyada temsili demokrasinin krizde olduğu bir noktada Fatsa'nın demokrasi ufku, Fatsa'nın devrimci demokrasi anlayışı esasen geleceğimize ve e, geleceğimize e, ışık tutuyor. Türkiye'nin ve dünyanın geleceğine ışık tutuyor. Küçük bir yerde, güzel bir ilçede bir demokrasi deneyimi olarak filizlendi ama ruhu itibariyle, felsefesi itibariyle, içeriği itibariyle Fatsa'nın ötesine taşan bir demokrasi anlayışına e, sahipti Fatsa. Bu açıdan Erdoğan geleceği açısından Fatsa'yı tehlikeli gördü. Fatsa e, ve Ordu ve Terzi Fikri, Terzi Fikri terörle itham etti, teröristlikle itham etti. Evet, Fatsa'da ve Ordu'da terör uygulanmıştır, doğrudur.
Fatsa ve Ordu halkı terörü tanımıştır, doğrudur. Terörle karşı karşıya kalmıştır, doğrudur. Ama bu terörün sorumlusu kimdir? Fatsa ve Ordu halkına terör uygulayanlar kimlerdir? İşte Fatsa meydanında adını andığı ve kendi yolundan gittiğini söylediği Süleyman Demirel'lerdir. Demirel iktidarıdır. O dönemin Demirel iktidarıdır. Çorum'a bakmayın, e, bırakın Fatsa'ya bakın diyen. Ama Fatsa'da A P'lisinden M S P'lisine, Cumhuriyet Halk Partilisine bütün yurttaşların burada bir arada kardeşçe ve huzur içerisinde yaşıyoruz dediği bir yerde Çorum'da faşist katliamlar olduğunda Çorum'u bırakın Fatsa'ya bakın deyip Fatsa'ya nokta operasyonu düzenleten Demirel iktidarıdır ve Demirel iktidarının yaptığını e, tamamlayan on iki Eylülcü Kenan Evrenlerdir Ordu ve Fatsa'ya terör uygulayanlar. Fatsa halkı, Ordu halkı ve Terzi Fikri bu terörün mağdurlarıdırlar. Bu terörün bedelini ödemişlerdir. Hem bunlar Terzi Fikriler, hem Ordu halkı, hem Fatsa halkı ödemiştir, hem de demokrasi büyük bir bedel ödemiştir. İşte o bedelin üzerinde Terzi Fikriler e, cezaevinde katledilirken, Terzi Fikri'nin yolundan yürüyenler işkencelerden geçirilirken işte bugünkü iktidarın e, taşları döşendi. Bugünkü iktidarın temsilcisi Erdoğanların önü açıldı. O yüzden Erdoğanların Fatsa ve Ordu mitinginde e, Terzi Fikri bu manada karalamaya çalışması e, son derece anlaşılabilir bir olay ve burada Erdoğan başka bir şeyi de denedi, onu da söylemem gerekiyor. Dikkat ederseniz bir, fındığa verdiği düşük fiyatı unutturmaya çalıştı Terzi Fikri düşmanlığı üzerinden. İki, şunu da yapmaya çalıştı, bunu da göz ardı etmeyelim. A K P çözülüyor. A K P M H P'nin dayandığı e, iktidar çözülüyor. Ve dikkat ederseniz orada sağ kesime seslenerek bir Terzi Fikri korkusu üzerinden çözülmüş olan sağ tabanı kendisinde tahkim etme manasıyla yıllar sonra bir Terzi Fikri korkusu yaratmaya çalışarak işte sizin yeriniz bizim yerimizdir. Terzi Fikriler vardı, bir de biz sağ olarak biz vardık. Doğal olarak sağ yurttaşları sözüm ona Terzi Fikri, Fatsa Fikri korkusu üzerinden toplamaya çalıştı. Ama işte Mustafa Bey de e, yayındadır. E, gidip biz de en son fındık mitingi için yirmi dört Temmuz'da bölgede gezdik. Fatsa halkı ve Ordu halkının nezdinde Fikri Sönmez çok güzel bir yer tutmaktadır. Çok güzel bir anı bırakmıştır. Herkes onu iyilikle, güzellikle, doğrulukla yad etmektedir. Bütün on iki Eylülcülerin karalamalarına rağmen insanların gönlünde, bakın iddia ediyorum, A K P oyu vermiş, Erdoğan'a oy vermiş insanların gönlünde bile Fatsa Fikri, Fikri Sönmez başka bir yerdir, başka bir semboldür, başka bir isimdir. Unutulmamışlardır, değerleri vardır. Biz bu değeri nerede gördük? yirmi dört Temmuz'da onun yolundan yürüyen yoldaşları olarak, onun yolundan, onun izini terk etmeyen olarak yirmi dört Temmuz'da Fatsa'da Cumhuriyet Meydanı'nda bir miting yaptık. Ve orada Başkanlar Kurulu üyemiz Önder İşleyen, kendisi de Orduludur, kürsüden bir konuşma yaptı ve Fikri Sönmez'i sevgiyle andı. Alanda büyük bir alkış koptu. İşte Erdoğan hem bu alkışı gördü hem yıllar sonra yeniden Fikri Sönmez'in unutulmamasına hayıflandı. Hem de tabii fındık değil de fındık deyince, fındıkta sömürü, sömürüye son deyince akla gelen halk önderlerinden biridir Fikri Sönmez. Aynı zamanda Fikri Sönmez'in ve Fikri Sönmezlerin bu fındıkta sömürüye son politikasının gelişmesinden ve bunların büyümesinden ve kendi iktidarının yaşayacağı korkudan kaynaklı, gelecek kaygısından kaynaklı olarak Fikri'ye, Fatsa Fikri'yi karalamaya kalktı. Fakat bu da boşa çabalar, bu nafile çabalar. Esasen Erdoğan kaybetmiş, Erdoğan tükenmiş. Erdoğan'ın bu konuşması esasen ne kadar zavallı olduğunun, ne kadar bitmiş olduğunun, ne kadar çürümüş olduğunun bir de bir göstergesi. Evet, kırk üç yıl sonra Fatsa Fikri Türkiye'nin geleceğini, Türkiye'nin yolunu, Türkiye'nin demokrasinin ufkunu aydınlatmaya devam ediyor ama Erdoğan'ın yirmi yıllık iktidarıyla ortaya koyduğu pratik ortada. Fatsa'da, Fatsa'da Fikri Sönmez belediyeciliği, yerel yönetiminin sekiz ayda yarattığı değerlerin ufak bir noktasını bile, onda birini bile yaratamadılar. Türkiye'yi büyük bir yangının içerisine sürüklediler. Türkiye'deki demokrasi ufku, Türkiye'nin maneviyatı, Türkiye'nin ahlakı, Türkiye'nin kültürü, Türkiye'nin e, tablosunu bütünüyle alt üst ettiler. Türkiye bugün Fatsa'nın değerlerine e, ihtiyaç duyuyor. Fatsa'nın değerleri eşitlik değerleridir, özgürlük değerleridir, dayanışma değerleridir. O yüzden kalıcı olan e, önümüzdeki e, süreçte Türkiye'yi aydınlatmaya devam edecek ve Türkiye toplumunu birleştirecek olan bu değerlerdir. Erdoğan'ın temsil ettiği değerler milliyetçilik, dincilik ve piyasacılık Türkiye toplumunu bölmüştür, Türkiye toplumunu çürütmüştür, Türkiye toplumunu tüketmiştir. Fatsa Fikri'nin değerleri, eşitlik değerleri, özgürlük değerleri ve dayanışma değerleri Türkiye'yi yeniden kuracak ve birleştirecek olan değerlerdir.
Sayın Taş, şimdi Sayın Adıgüzel dedi ki üreticinin karşısına, halkın içine gitmeye korkuyorlar, yüz yüze gelmeye korkuyorlar dedi. Halk da yüz yüze gelmeye e, korkan bir rejimi temsilen Cumhurbaşkanı Erdoğan, halkla birlikte bir ilçeyi, bir yönetim anlayışını ortaya koyan Terzi Fikri'ye hedef aldı. Bütün konuşmalar seçime doğru gittiğimiz için biraz seçim mitingleri gibi e, biraz öyle algılamak gerekiyor. Dolayısıyla şimdi o anlayışı, bu anlayışın o anlayışı hedef alması nasıl bir e, yönetim sistemi vaat ettiğini de herhalde bize gösteriyordur. Nasıl bir yönetim sistemi vaat etmiş oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan?
E, Cumhurbaşkanı'nın zaten vaat ettiği yönetim biçimini yaşıyoruz zaten. Yani kendi iradesine her şeyin bağlı olduğu, yasamanın, yürütmenin, yargının e, bir tür sivil diktatörlük. Yani yirmi birinci yüzyılda bir sivil diktatörlüğü bize yaşatmaya çalışıyor ve bütün iktidar kendi şahsında cisimleşmiş, kendi şahsında toplanmış vaziyette, tekelle, tekelleşmiş vaziyette. Şimdi bu Erdoğan'ın demokrasi anlayışı, bunun adı demokrasi değil, bunun adı bir diktatörlük, bir sivil diktatörlük. Yani diktatörlüğü işte on dokuzuncu, on sekizinci, yirminci yüzyılda Hitler gibi, Mussolini gibi beklemeyin. yirmi birinci yüzyılın e, geldiği evre açısından baktığımızda yasama, yargı, yürütme, yani kuvvetler ayrımının olmadığı bir iktidar ve kuvvetler birliğine dayanan bir anlayış, bir yönetim anlayışı esasen diktatöryal bir yönetim anlayışıdır. Erdoğan işte bu başkanlık sistemi denilen sistemle Türkiye'de bir sivil diktatörlük inşa ediyor ve iktidar bir kişide temsil ediliyor. Ama Fikri Sönmez'in temsil ettiği demokrasi anlayışı ki gerçek demokrasidir, gerçek bir halk egemenliğine dayanır. Seçimden seçime insanlar oy vermeye teşvik etmez. Her gün her yerde halkın kendi kurduğu komitelerle, işte halk komiteleriyle yönetime katılmasını teşvik eder. Yönetimde söz, karar sahibi olmasını teşvik eder. Halkın iktidarını e, önünü açar. Halkın iktidar organlarını güçlendirir. Halk nasıl yönetilir değil, halk nasıl yönetir perspektifini esas alır ve iktidarı bu noktada bırakın bir kişinin temsiliyetine havale etmeyi, iktidarı toplumsallaştırır, iktidarı halklaştırır. Esasen iktidar gibi bir olguyu ortadan kaldırır. Çünkü Fikri Sönmez devrimcidir. Devrimcilerin amacı iktidarı yönetmek, iktidar olmak, iktidarı kendi cisimlerinde toplamak değildir. Esasen siyaseti ortadan kaldırmaktır. Esasen iktidarı ortadan kaldırmaktır. İktidarı nasıl ortadan kaldırırsınız? İktidarı herkese devrederek, halka devrederek, halkı kendi geleceği hakkında söz ve karar sahibi kılarak iktidarı e, böyle yok edersiniz, böyle sönümlendirebilirsiniz. Bakın bu Erdoğanlar bize hep elitist derler, devrimciler elitist derler, işte halktan kopuk derler. Ya ey Erdoğan, sen bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Fatsa gibi küçük şirin bir Karadeniz ilçesinde halkın bütünüyle yönetime katıldığı, halkın bütünüyle iktidar olduğu bir yönetim anlayışını ve halkla iç içe geçmiş, halktan korkmayan, tam tersine buyurun söz, yetki, karar, iktidar halka diyen, ben ne yaptımsa on iki Eylül mahkemelerinde halkım için halkla beraber yaptım diyen bir Fikri Sönmez'in bir yönetim anlayışını, bir yönetim felsefesini yirmi yıllık sürecinde bir tane pratik olarak ortaya koyabildin mi? Hep yukarıdan konuştun, hem yukarıdan seslendin. Bir yüzükle geldim dedin, dünya malına, mülküne tamah ettin. Maldan mülkten geçilmiyor, iktidar hırsından geçilmiyor.
Maneviyat dedin. Hani nerede maneviyat? Hani insanların değerleri? Şu küçücük Fatsa'da dayanışma vardı, paylaşma vardı, uyuşturucuya karşı, kumara karşı, kara borsaya karşı mücadele vardı. İnsan insanın kurdu değil, insan insanın sığınağıydı, dayanışma vardı, sevgi vardı, kadın hakları vardı. Her şey vardı o sekiz aylık pratikte. O Fatsa'yı yok ettiniz. Bugünkü iktidarınızı kurdunuz. yirmi yıllık iktidarınızda sizin neyiniz var ya? Ahlak mı var, maneviyat mı var? Ee, kadın cinayetleri almış başını gidiyor. Gençler geleceğinden umudu kesmiş. Bakın Fatsa'yı Mustafa Bey de çok iyi bilir. Bakın Ordu'yu. Resmen madenciler, madenci şirketlerinin, maden şirketlerinin av alanı haline dönüştürdünüz. Toprağına, suyuna düşman oldunuz. Yakınlarda bu madenciler faaliyeti bütünüyle geçerse, maden şirketleri bütünüyle bu projeler hayata geçerse fındık da kalmayacak, Ordu da kalmayacak, Fatsa da kalmayacak. Siz neyi anlatıyorsunuz? Kalkıp kırk üç yıl sonra o güzelim Fatsa'da yeşermiş olan, filizlenmiş olan ve bütün dünya halklarının da örnek bir model olarak tasarladığı Fatsa Fikri Sönmez'i, onun değerlerini saldırarak geleceğinizi kurtaracaklar, kurtaracağınızı zannediyoruz, zannediyorsunuz. Korkmakta haklısınız. Çünkü sizin devir bitiyor artık. Sizin yalan, yalanınız bitiyor artık. Yalan devriniz, yoksulluk devriniz, yolsuzluk devriniz, sömürü devriniz artık bitiyor. Doğal yaşam alanlarımızı tahrip eden, doğayı talan eden ömrünüz bitiyor. Kar daha fazla kar diyen anlayışınız bitiyor. Para, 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 piyasa, piyasa, piyasa diyen, başka hiçbir değere inanmayan, insanların değerlerini de sömüren, dini de dindar yurttaşlarımız nezdinde istismar eden, dini de bir siyasal istismar ve sömürücü haline, sömürü haline getiren bütün anlayışınız, felsefeniz iflas ediyor ve yolun sonuna gelmişsiniz. Siz gidicisiniz, Fatsa Fikri gelecektir. İnanın bunu hep beraber yaşayacağız.
Peki.